Kalesi'ni anlatmadan önce sizlere Çanakkale Boğazı ile ilgili genel bilgiler vermek istiyorum. Bu gördüğünüz pırıl pırıl yüzey olan boğaz, dünyada dört tane su yolundan ikisine, yani İstanbul ve Çanakkale Boğazları sisteminde Çanakkale Boğazı ikinci en önemli su yolu diyebiliriz. altmış üç kilometre su uzunluğu var. Boğazın üstünde ve dibinde olmak üzere çift akıntı var. Üst akıntı Karadeniz Boğazı'ndan Marmara Denizi'ne, oradan Ege Denizi'ne doğru akan yüzey akıntısı. Dip akıntısı ise Ege Denizi'nden Marmara Boğazı'na ve Karadeniz'e doğru akan dip, dip akıntısı. Bu iki kısım arasında da kırk santimetrelik bir kot farkı var. Boğaz'ın en dar yeri, birinci en dar yeri Kilitbahir Kalesi ile onun karşısındaki Çimenlik Kalesi arasındaki bin üç yüz seksen altı metrelik kısım. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra bu iki en dar yere Avrupa yakasında Kilitbahir'i, Asya yakasında ise Çimenlik Kalesi'ni yaparak boğazları bir adeta karşı taraftan gelen düşman gemilerine kapamış. İkinci en dar yeri ise bulunduğumuz yer Bigalı Kalesi önüyle karşıda Naraburnu Kalesi arasındaki bin dokuz yüz altmış sekiz metrelik mesafe. Ve bu en dar yerleri aynı zamanda en derin yerleri. Gözünüzden Çanakkale Boğazı'ndan ya da Boğaz'daki suyu gözünüzden kaldırıp burayı bir kara parçası olarak düşündüğünüzde böyle bir yarık açılmış olacak. Bu yarık da Yunanca'da Vospora, yani öküzün başının geçtiği yer anlamında Boğaz'ı anlatan Vosporo kelimesiyle özdeşleştirilecek. Çanakkale'yi e, önemli kılan dünyada tarihteki büyük imparatorlar ve tarihte bir bölgeden, yani bir kıtadan diğer kıtaya sefer yapmak isteyen, bir yeri fethetmek isteyen imparatorluklar bu su yolunu geçmek zorunda. Bunlardan ilki mesela Pers İmparatoru e, birinci Serhas dört yüz seksen yılında ordusuyla Çanakkale Boğazı'nın Anadolu yakasından Avrupa yakasına bulunduğumuz kısma bir köprü hattı kurarak iki yüz bin kişilik ordusunu geçirmiş. Nasıl geçirmiş? Manisa Sart, Sart, bugünkü Sardes'ten hareket ettiğinde Çanakkale Boğazı'na köprü kurulmasını istemiş. O gelmeden iki köprü kuruyorlar, köprüler yıkılıyor. Pers kralı daha sonra bu köprü yıkımına kızıyor ve Çanakkale Boğazı'nın e, akıntı durumuna göre akıntıya karşı akıntıya karşı yüzer köprüler oluşturarak üç yüz altmış filika gemiyi bir tarafta, üç yüz on dört filika gemiyi bir tarafta birbirlerine sabitleyerek yüzer köprüler oluşuyor ve akıntı yönüne bıraktırıyor. Onu da e, Finikelilerin ve Mısırlıların yapmış olduğu Mısır papirüsü ve Finike keten kenevir ipiyle halatlarla filikaları birbirine bağlayarak ve üzerine ordusunu geçirirken filler ve atlar ürkmesin diye topraklarla kapatarak ve e, koç başları dediğimiz köprü başlarını buradaki sağlam zemine ve karşı Nara burnundaki sert zemine çaktırarak bir köprü inşa ettiriyor. Ve iki yüz bin kişilik ordusuyla o zamanki Yunan coğrafyasına sefer düzenliyor. Milattan sonra dört yüz seksen. İkinci seferde milattan sonra üç yüz otuz dörtte e, Makedonya Kralı Megas Alexandros, yani Büyük İskender'in Plovdiv, Filibe, Bulgaristan'ın bugünkü Bulgaristan'ın Filibe kentinden kırk beş bin kişilik ordusuyla buraya hareketi ve e, üç aylık bir zaman dilimini kırk beş bin kişilik ordusuyla buraya geçiriyor. İskender de aynı şekilde Pers dünyasına, yani e, Asya'yı fethetmek için burada üç ay konaklıyor ve e, Serhas'ın yaptığı gibi filikaları birleştirerek karşıya Nara yönüne yatay bir şekilde suyun akıntı durumuna göre Boğaz Köprüsü inşa ettirip kırk beş bin kişilik ordusunu karşı tarafta Abidos Ovası'na geçiriyor ve orada konaklattıktan sonra Granikos'a götürüp Granikos Muharebesi, Çanakkale Boğazı'nın geçilmesi ve geçilememesi de baktığımızda Serhas'ın Pers ordusunun o günkü Helen coğrafyası istilası, İskender'in ordusunun Asya seferi, e, Çanakkale'nin boğazının geçilmesiyle anlam kazanıyor ve Türk ordusunun bin dokuz yüz on beşte Çanakkale müdafası ve boğazı geçirmemesi, onun peşinde oluşan yeni dünya düzeni, Rusya'nın çökmesi olayları Çanakkale Boğazı'nın geçilmemesine ve geçilmesine bağlayarak Çanakkale Boğazı bu şekilde dünya tarihinde önemli bir yere oturuyor.